Uzun bir süredir, hatta bayağı bir süredir bu kanalda ekipman videosu paylaşmıyorum. Bilirsiniz normalde bir sürü mekanik klavye videosu falan çekerdim. Bayağıdır yok. Videoya başlamadan önce bir bakayım dedim. En son ne zaman ekipman videosu paylaştım? Paylaşmamışım. Ve bugün önümde güzel bir gaming set var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Normalde sadece mekanik klavye alabileceğiniz bütçeyle mouse'umuzu, kulaklığımızı ve mekanik klavyemizi alabiliyoruz. Ve hatta klavye benim en sevdiğim şekilde, buradaki ürünler de öyle. Detaylara geleceğiz. Hepsinin ufak tefek özellikleri var. Ama klavyede en sevdiğim özellikten başlamak istiyorum direkt. Klavyenin sağ üstüne görmüş olduğunuz ses açma kapama tuşları, şarkıyı değiştirme, durdurma tuşları falan bence her klavyede olması gereken bir şey ve bu klavyede bunun bulunması beni mutlu etti. En azından bu sete, bu fiyata bunu koyabilmek. Çünkü indirim kodlarımız var. Şöyle ki bu görmüş olduğunuz Gamepower Ranger kulaklıkta yüz T L indirim kodu var ve diğer ikisinde de klavye ve mouse'da da yüzde on indirim kodumuz var. Direkt videonun başında tüm fiyatları belirteceğim ve ona göre izlemeye devam edeceksiniz. Ki muhtemelen devam edeceksiniz. Direkt mouse'dan başlamak istiyorum. Gamepower Kyojin Mouse. Güzel bir mouse. Birazdan kutusunu açacağız. yüz kırk beş liralık bir fiyatı var. Tam fiyat performans bu arada. Göreceksiniz birazdan. İndirim koduyla beraber yüz otuz buçuk liraya düşüyor. Tüm Gamepower ürünlerde geçerli. BAFIR G P, BAFIR G P. İndirim kodu tüm Gamepower ürünlerde geçerli ve mouse da bundan yararlanıp yüz otuz buçuk liraya düşüyor. Klavye beş yüz on dokuz lira. Benim elimdeki kırmızı switchlisi ki turuncu switchlisi de var. yüzde on indirim koduyla dört yüz altmış yedi liraya düşüyor. Kulaklık için ekstra indirim istedim. Dedim hani ne yapabilirsiniz? Kulaklıkta da dört yüz doksan dokuzdan üç yüz doksan dokuza yüz liralık bir indirim aldık. Kulaklığın indirim kodu da BAFIRRANGER olarak geçiyor. Satın alma sayfasında hediye kodları, indirim çekleri gibi bir kısım var. Oraya tıklayarak girebilirsiniz. Yani toplamda bize bu üç ürün dokuz yüz doksan yedi liraya denk geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi gelin incelemeyle başlayalım, devam edelim. Ben direkt klavyeden başlamak istiyorum. Çünkü klavye gerçekten hoşuma gitti. Altında R G B şeridi var. Her tuş kendi başına ayrı bir şekilde R G B. Suya dayanıklı, mekanik klavye. Ses kontrol sistemi var ki benim için klavyede gerçekten çok önemli. Ben çok fazla müzik dinleyen, çok fazla video izleyen birisi olduğum için sürekli sesi kontrol etmek durumundayım. Hepsinin sesleri farklı oluyor çünkü. Evet, klasik Gamepower kutumuz. İçerisinden şöyle Gamepower e, stickerları çıkıyor. Evet, böyle güzel bir kullanma kılavuzu. Ne demişler? yüzde yüz anti-ghosting, bir nokta bir kilogram ağırlıkta, elli milyon tuş ömrü, suya dayanıklı. Güzel bir yazılım var. Birazdan yazılım incelemesine kadar devam edeceğiz. Ben yazılımını beğendim çünkü kullanımı kolay. Tıklıyorsun, ışık ayarını yapıyorsun, tıklıyorsun, makro ayarını falan yapıyorsun. Güzel bir uygulama yapmışlar. O yüzden klavyeyi kullanması da verimli ama yine klavyenin ışık modlarını diğer klavyelerde olduğu gibi direkt klavye üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Ki hatta direkt tuşlarını koymuşlar. Yani birçok klavyede normalde fonksiyon tuşlarıyla yapılırken bunda tuşlarla yapılıyor. Şöyle ki görmüş olduğunuz klavye şu anda kırmızı switchli versiyonu. Zaten parlamasından fark ediyorsunuz. Üstü komple alüminyum. İç tarafında çerçeveyi komple dolaşan bir R G B ışık sistemi var. Şeffaf kısımlardan R G B ışık çıkıyor. Ve bence en önemli kısmı burada görmüş olduğunuz ses kontrolcüsü kısmı. Diyorum ya, benim için klavyede olmazsa olmazlardan biridir bu ses kontrolcüsü. Diğeri de bilek desteği. Diyorsunuz ki bilek desteği yok bu klavyenin ama var. Var ama yarım var. Yarım bilek desteği diyebiliriz. Çünkü farkındaysanız klavyenin bilek koyma kısmı biraz uzun ve eğimli, yani böyle biraz çapraz yapmışlar. Bu yüzden bilek desteği olmayan klavyeler gibi değil. Yani hafif bir bilek desteği hissiyatı var ama tam da değil. Böyle yarım bir şey yapılmış. Bilek desteği aramıyorsun. Alışmayla alakalı bir durum. Alışınca Direkt çat çat yazabiliyorsunuz. Şimdi suya ve toza dayanıklı dedik. I P altmış sekiz dayanıklılık sertifikası var. Kırmızı ve turuncu switch seçme imkanınız var. İkisinin de fiyatı aynı. Haberiniz olsun, yani fiyat farkı yok. Ben de kırmızı switchli. İki farklı R G B aydınlatması var. Çevredeki R G B ki göstereceğim zaten birazdan detaylı bir şekilde. Üstteki R G B aydınlatması ki bu aydınlatmalarda on sekiz farklı animasyonla kullanılabiliyor. Sadece ışık olsun, işte ne deniyordu ona? Gökkuşağı. Bayağıdır gökkuşağı görmüyorum, onu fark ettim şu an. İsmini bile unutmuşum gökkuşağı. Gökkuşağı modu vesaire bulunuyor ki bunu tek tuşla yapabiliyoruz. Önceki şarkıya geçme, sonraki şarkıya geçme, şarkıyı durdurma, devam ettirme ve klavyenin tuş kısmının ışık modunu değiştirme. Hemen yanındaki tuşla klavyenin çevresindeki ışığın modunu değiştirme ve hemen yanındaki tuşla görmüş olduğunuz gibi çevirmeli bir ses açıp kısma tuşu. Üstüne basma fonksiyonu yok, yani basıp böyle sesi komple kapatma gibi bir fonksiyon yok, sadece çevirerek yapılıyor. Evet, bunun kutu açılımını bitirdik. Birazdan detaylı incelemeye geçeceğim. Bir sonraki ürünümüz Ranger. Ben bunu gördüğümde şaşırdım çünkü çok garip bir kafa bandı var bu kulaklığın. Kutusunda görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Kafa bandı kısmının arası ayrık. İki farklı parça kafanıza temas ediyor ve garip bir hissiyatı var. Birazdan kutudan çıkarınca göreceksiniz. yirmi, yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında frekans sunuyor. otuz iki ohm empedans değerine sahip. Okey, güzel. Bakıldığı zaman üç yüz on gram ağırlığı var. Yine güzel. yüz on iki desibel hassasiyeti var. Güzel. Ses seviyesi iyi baya. Ama bunda farklı bir durum var. U S B ile çalıştığı için bir ses kartına sahip ve bu ses kartı üzerinden basların ve tizlerin ayarını yapabiliyorsunuz. Yani baslardan başınız çok ağrıdığında basları kapatıp uygulama üzerinden veya program üzerinden değil, direkt ses kontrolcüsü üzerinden basları ve tizleri ayarlayabiliyorsunuz. Mesela gece saat beş oldu ve artık baslardan başınız ağrıdı. Basları kısıp çok daha yumuşak bir sesle ilerleyebilirsiniz. Veya tizler kulağınızı tırmalıyor. Tizleri kısıp basları arttırabilirsiniz. Direkt equalizer yapılabiliyor. Çok anlatmaya gerek yok çünkü göreceksiniz. Şöyle kutudan çıkartalım hemen. Evet, artık her Game Power'da var galiba bu. Damla sticker. Güzel duruyor. Şekil. Baksana abi şu tasarıma. Çok garip. Evet, kulaklık burada. Yan kısmında üçgen for, üçgen şekil var. Ortasında Gamepower logosu var. Bu kısım komple ayarlanabilir R G B'li ki e, bunun R G B'sini kumanda üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Kafa bandı kısmı gördüğünüz gibi iki farklı parça var burada bakın. Kafamızın sağ kısmı, diğeri sol kısma temas ediyor ve bunların ayarı yok. Bunlar direkt kendi arasında bu şekilde hareket ediyor ve kafanıza taktığınızda otomatik kafanızın şeklini alıyor. Çok garip ve bence güzel, hiç ayar yapmaya gerek yok. Çıkardın, taktın, hop direkt kafanızın şeklini alıyor. Yukarıdan bastırıyor bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Ve bu temas eden kısım kumaş olduğu için ve bayağı da esnek bu arada. Yani çok kırılacak bir şeye benzemiyor. Ki kulaklık zaten kendisi bayağı esnek ve kaliteli, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yapısı güzel. Üstüne oturduğunuzda muhtemelen kırılmaz. Ben bunu yaptığımda kırılmıyorsa, bunu yaptığımda kırılmıyorsa şöyle bastırmayı deneyeyim mi? Sanırım kırılmaz. Masayı çizdik. Evet. Sanırım kırılmaz. Sağlamlık testimizi geçtik. Kafaya tekrar takalım. Güzel. Yani bayağı güzel hatta. Direkt ayar yapmıyorsunuz. Ağırlığı da güzel. Ağırlığını da beğendim. Yani böyle ne ağır ne hafif. Biraz daha hafif kısmına kaçıyor. Tabii daha önceden kullanmış olduğumuz kulaklığa bağlı. Eğer hafif bir kulaklığınız varsa ağır da gelebilir, bilemiyorum. Biraz daha deneysel bir şey. üç yüz on gram ağırlığında okey.
Ağırlığı gayet iyi. Şimdi gelelim ses kartı muhabbetine. Burada görmüş olduğunuz gibi ses kartı var. Direkt bildiğiniz gerçek bir ses kartı ve ses kartının üzerine yaklaştırdığımda iki tane pot görüyorsunuz. İki tane şöyle ayar kısmı görüyorsunuz. Birisine bass, diğerine treble yazıyor. Birisi bassları düşük frekansları, diğeri tizleri yüksek frekanslara ayarlıyor. Midler hep sabit. Midlerle oynayamıyorsunuz. Orta frekanslarla oynayamıyorsunuz. Sadece en altlar ve en üstler üzerinde ayar yapabiliyorsunuz. Şu etiketi çıkartayım. Buradaki ayarı anlık olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Equalizer tuşu var. Buna bastığınız zaman açılıyor ve kapanıyor. Mikrofon var. Buna bastığınızda mikrofon açılıp kapanıyor. Yani birisi odaya girdi mi çak diye mikrofonu kapatabiliyorsunuz. L E D ayarımız var. L E D ayarından da kulaklığın yan kısmındaki ışığın rengini, modunu ayarlayabiliyoruz. R G B bir ışık var. En altında da şarkıyı durdurma, devam ettirme tuşumuz var. Bunun kulaklıkta bulunması bilmiyorum ne kadar kullanılır. Eğer bu seti alacaksanız direkt klavye üzerinden kontrol edebilirsiniz. O yüzden çok kullanılmayabilir. Güzel, ben kulaklığı da sevdim. Birazdan deneysel bir şekilde kullanacağız. Şimdi bu kulaklığın içerisinde elli üç milimetre neodymium sürücüler var. Daha önce ellileri elli birleri görmüştüm. elli üç bu arada sanırsam ilk defa görüyorum. elli üç milimetrede küçük bir küçük bir sürücü değil yani, bayağı şu kadar bir sürücü var içerisinde. Ve artık oyuncu kulaklarında görmeye alışık olduğumuz yedi nokta bir sanal yedi nokta bir desteğimiz var. Aynı şekilde bu kulaklığı da yazılım desteğiyle, equalizer ile falan kullanabiliyorsunuz. Bu arada kulaklı mikrofon test edeceğiz. Söylenene göre arka plandaki sesleri yok ediyormuş. Ben mikrofon kalitesini test etmedim. Sizle beraber test edeceğiz. Merak ediyorum. Gelelim elimizdeki en fiyat performans ürüne. Ki bence gerçekten fiyat performans. İndirim koduyla beraber yüz otuz liraya geliyor. Piyasada yüz otuz liraya böyle bir mouse bulmak zor. Gamepower'ın Kyojin modeli. Kyojin ne demek acaba bilmiyorum. Kesin bir anlamı var gibi ama böyle Asyalılarda. Şöyle güzel bir paketten çıkıyor. Fiyat performans yapabilmek için sanırsam kutuya çok oynamamışlar. Çünkü bazı mouse'larda görüyoruz böyle mıknatıslı kapak falan oluyor. Burada direkt poşetin içerisinden çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel poşetlemişler. Ve güzel bir mouse. Yani elime geçen en rahat mouse'lardan biri. Niye? Boyutu çok güzel. Ayrıca yan kısmındaki kaplaması ve hissiyatı çok güzel. Ele yapışıyor mouse. Şöyle yakından göstereyim. Üst kısmında mat bir kaplama var. Ama en beğendiğim kısım yan taraftaki şu kaplamalar. Yan kısımdaki kaplamalar. İki tarafta da bu kaplamadan bulunuyor. Ve mouse'a gerçekten kaliteli bir hava kattığını söyleyebilirim. Hepsinin dışında yedi farklı programlanabilir tuş bulunuyor ve bu mouse'un da kendi yazılımı var. Direkt yazılım üzerinden makro ayarları, özel tuş atama ayarları yapabiliyorsunuz. Eğer eliniz küçükse mouse elinizi böyle biraz büyük hissettirebilir. Benim elim orta el, yani okey bir el, klasik bir el. Ve benim elime çok güzel oturdu. Eliniz büyükse de böyle güzel oturabilir çünkü bu elin ortasını dolduran bir mouse. Şöyle attınız mı avucunuzun içinin dolduğunu hissediyorsunuz. O yumar, yuvarlak bir yumurta hissiyatı var. O yüzden güzel olmuş bence. Kavraması da kolay, hareketi de kolay. Altına kaymasını sağlayan pedler bayağı genişçe bulunuyor alt kısmında. O yüzden güzel. Bu da her oyuncu ürününde olduğu gibi R G B ile destekleniyor. Gamepower logosu ve mouse'un sağ sol alt kısmında bulunan R G B bölümlerden ışık çıkıyor. Scroll tuşundan aynı şekilde. Ve bunu D P I'ye göre ayarlayabiliyorsunuz bu ışıkları. Yine aynı şekilde uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Çok konuştuk. Gelin bilgisayar başına geçelim ve orada deneyelim.
Bakalım nasıl çıkacaklar. Bilgisayarımızın başına geldik ve ben ilk olarak klavyeyle başlamak istiyorum. Gelin sizlerle birlikte klavyeyi bilgisayara takalım ve ışıklarına ve nasıl göründüğüne bakalım. Ki geniş bir klavye, yani tam boy bir klavye ve takıyorum ve taktım. Ki görmüş olduğunuz gibi baya güzel bir görüntüye sahip. Niye baya güzel görüntüye sahip? Bence bu klavyeye en çok hava katan kısım alt tarafındaki R G B ışıklandırma olmuş. Yani bunu kapattığımız zaman, kapatalım bakalım. Bence klavye çok basit görünüyor. Gerçekten çok basit görünüyor. Metal üstüne tuşlar. Ama alt taraftaki aydınlatmayı açınca direkt farklı bir hava veriyor ve baya güzel görünüyor. Üst taraftaki tuşlardan buradaki ışıkları yönetebiliyoruz. Şu anda mesela farklı renklerde nefes alma modunda, yanıp sönme modunda. Tekrar bastığımızda bastığımız tuşun R G B şekilde yandığını görüyorsunuz. Sonra ortada döner bir R G B'miz var. Böyle bir sürü efekt var ki şurada görmüş olduğunuz Gamepower logosu ve ses açma kapama tuşumuz da yanıyor. Şöyle deneyelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi ses açıldı. Kapattığımda ses kısıldı. Şöyle şeyi denemek istiyorum. Ses yüzdeyken hızlı bir şekilde kapatabilir miyim onu deneyeceğim. Heh, biraz böyle ee, acele etmek gerekiyor ses kısma konusunda ama illa anlık olarak ses kısacaksanız fonksiyon F dört yaptığınızda direkt ses otomatikman açılıp kısılabiliyor ki fonksiyon tuşlarında da sesi açıp kısma bulunuyor. Ama buradan aynı şekilde ses yönetebilirsiniz. Mouse'la devam edelim. Dediğim gibi fiyat performans mouse'u ben gerçekten iyi bir fiyat performansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel yapmışlar. Fiyatına göre bayağı iyi. Hemen şöyle takalım bilgisayarımıza. Mouse'umuz aydınlatmasıyla beraber geldi. Görmüş olduğunuz gibi güçlü yanıyormuş ışıklar. Bu kadar güçlü beklemiyordum. Alt tarafında güçlü bir şekilde yanan iki tane şerit led bulunuyor. Bunlar R G B şekilde yanıyor ve üst kısmındaki Gamepower logosunu da aydınlatıyor görmüş olduğunuz gibi. Şu an D P I'lere göre ışık rengi değişiyor görmüş olduğunuz gibi. Mavi, kırmızı, yanıp sönme modunda şu an. Evet, şu an komple R G B modunda ve ışıklandırmaları farklı. Alttaki şerit ledlerin aydınlatmasıyla öndeki Gamepower ledin aydınlatması farklı yerlere bağlı ve güzel duruyor. Şöyle masaya koyduk mu? Bayağı kıyak duruyor ve bu ekip bu setle çok güzel durdu mouse. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama her ikisinin de alttan aydınlatması olduğu için çok tarz oldu. Yanına kulaklığı da takalım. Çünkü kulaklığın da ışıklandırması bunlara benziyor tarz olarak. Bakalım kulaklık nasıl duracak? Ve görmüş olduğunuz gibi kulaklık da bayağı iyi duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Ama şu an kulaklığın ışıkları bayağı parlak olduğu için beyaz gibi görünüyor. Güzel bir R G B'si var. Yani bunların şöyle üçünü set yapıp masaya koydunuz mu bence bayağı kıyak görünüyor. Alttan aydınlatmalı, alttan aydınlatmalı, <laughs> yandan aydınlatmalı. Şöyle kafaya takma nasıl durduğunu da göstereyim. Kafamda ise kulaklık bu şekilde duruyor. Gayet güzel. Şu anda mikrofonun ışığı yanıyor. Buradaki tuştan basıp mikrofonu açıp kapatabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde hemen altta L E D tuşu var. L E D tuşundan da kulaklığın üzerindeki L E D'in efektini ayarlayabiliyoruz. Şu an sabit bir şekilde yanıyor ışık. Tekrar bastığımızda yanıp sönme modunda. Evet, sürekli değişen bir ışık modumuz var. R G B olduğu için milyonlarca renge dönüşebiliyor. Mor, kırmızı, pembe, mavi. Tekrar bastığımızda yine R G B moduna dönüyor. Uygulama tanıtımını yapmadan önce bir oyuna girip test etmek istiyorum. Klavyeyi, mouse'u, kulaklığı hepsini aynı anda test etmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak performansı. Gelin başlayalım. Bir de dışarıdan bakın bakalım nasıl güzel görünüyor mu? Yani set bu şekilde ki bence bayağı güzel görünüyor. Hepsinin bu şekilde R G B olması. Özellikle R G B arıyorsanız bizim oyuncuların en çok sevdiği şeylerden biridir. Hoş duruyor. Hadi başlayalım. Beğendim. Valla Özellikle tutuşu çok, ölmedi mi o adam ya? Mouse'un tutuşunu çok beğendim. Ele çok güzel oturuyor. Bilmiyorum benim elime mi tam oturdu ama çok güzel. Yani şu an elimde sanki bayağı pahalı bir mouse tutuyormuş bir hissiyat var. yüz otuz liraya göre kıyasladık mı bu mouse cidden bayağı iyi. Klavyeye gelirsek klavyenin hissiyatı, tuş hissiyatını beğendim. Red switch ve kaliteli bir switchlere sahip. Şu an bilmiyorum sesi ne kadar duyuyorsunuz ama klavyenin gayet güzel hissiyatı var. Oynarken çat çat devam. Ama mouse hassasiyeti, hassasiyetim hala ayarlı değil. Sese gelirsek adımlar gayet belirgin bir şekilde hissettiriyor size nereden geldiği. Yani kulaklık ses kasma konusunda gayet başarılı. Ki şu an Equalizer'da hiçbir şekilde ayar yapmadım stok ayarlarda. Ama ben bu oyunu oynamaya oynamaya hem bu Valorant'ın aim'ine alışmam hem de klavye mouse'un değişmesiyle elim kolum tutmuyor. Güzel set oldu ya. Gerçekten bin liraya şu an içim rahat bir şekilde önerebiliyorum bu seti. O yüzden mutluyum. Çünkü mouse güzel, klavye zaten güzel, e kulaklık da güzel. Abi hangi birinizi vurayım? Biri önden biri arkadan. Evet, linkler açıklama kısmında. Eğer almak istiyorsanız, böyle bir ekipmana ihtiyacınız varsa, böyle bir sete ihtiyacınız varsa kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü dolar kuru yükseliyor. Malum ülkedeki her şey yükseliyor. Bundan dolayı linkler açıklamada eğer almak istiyorsanız indirim kodunu kullanabilirsiniz. Hem kulaklıkta yüz lira, diğer iki üründe de yüzde on indirim kodumuz bulunuyor. Zaten açıklama kısmında kodları yazdım. Ekrana da yazdım. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ben oyunlardaki performansı çok sevdim. Gelin sizler şöyle uygulamalarına bakalım. Şöyle klavyenin uygulamasını açalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden e, istediğiniz herhangi bir tuşun üzerine tıklayıp multimedya atama gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Makro ayarımız var. Onun dışında üstteki light kısmından ışığın parlaklığını açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu klavye üzerinden yapabiliyorsunuz, uygulama üzerinden de. Ve basit renkler seçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu an ben cyan seçtim. Save dedim ve şu an en parlakta klavyemiz cyan renginde. Mesela parlaklığını kısalım hemen. Parlaklığını kıstım, save dedim ve görmüş olduğunuz gibi şu an parlaklık kapandı resmen ve sadece alttaki R G B'ler çalışıyor. Şöyle parlaklığı bir tık açarsak görmüş olduğunuz gibi gecede gayet kullanabilecek şekilde olabiliyor. Onun dışında burada bir sürü ışık modu var. İşte surfing right olsun bilmem bir sürü bayağı. Şu an görmüş olduğunuz gibi sağa doğru kayan gökkuşağı klasik modumuz var. Trafik varmış. Bu ne? Trafik. He. Trafik yapıyorlar. Trafik yapıyor tuşlar. Bir sürü ışık modumuz var. Onun dışında makro kısmı var. Buradan da makro kaydedebiliyorsunuz. Burada profilleriniz var. beş farklı profilde ayarlar yapabiliyorsunuz. Klavyenin uygulaması güzel. Mouse'un uygulamasına gelelim. Mouse'un uygulaması görmüş olduğunuz gibi direkt mouse'umuzu tanıyor uygulama ve mouse'u gösteriyor. Mouse üzerinde toplamda yedi farklı tuş var ve her birinin ayarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela sol kliğe tıklayıp standart mouse key'leri veyahut da özel medya ayarları falan atayabiliyorsunuz. Makro atayabiliyorsunuz. yedi farklı tuşa da yapabiliyorsunuz bunları. Game modumuz var. Onun dışında gelişmiş modunda D P I'ye göre renk seçebiliyorsunuz. İşte double click speed'i, rolling speed'leri, hareket speed'lerini falan hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hemen bahsedeyim, rolling speed nedir? Sayfada aşağı kaydırırken ne kadar fazla efor sarf edeceğinizi ayarlayabiliyorsunuz gibi detaylı ayarlarımız var. Onun dışında light ayarımız var.
Burada da ışıkları açıp kapama gibi ayarlar var mesela. Apply diyelim ve görmüş olduğunuz gibi mouse'un ışıkları komple kapandı. Uygulama üzerinden bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Half diyelim, böyle bir kaydedelim. Aynı şekilde ışığın parlaklığını kısıp da kullanabiliyorsunuz mouse'u. Burada bayağı ışık ayarı varmış. Bakın şu an en hızlı modda yaptım. <laughs> Tribe girdi mouse. Onun dışında makro kısmı burada ayarlayabiliyorsunuz. Klavyede olduğu gibi burada da güzel bir şekilde detaylı makro kısmı bulunuyor. Buradan profiller kaydı yükleyebiliyorsunuz. Yani daha önce kaydetmiş olduğunuz bir makro ayarını tekrardan yükleyebiliyorsunuz anlık olarak. Kulaklık da direkt burada sağ alta geliyor kulaklığın uygulaması. Burada da kulaklık uygulaması üzerinden efekt verebiliyorsunuz. altmış hertz ile on iki bin hertz arasındaki frekanslara ayar yapabiliyorsunuz. Güzel bir equalizer ayarı. Mikrofon kısmı var. Mikrofon kısmında işte sesi açık kapatabiliyorsunuz. Boost, sesi boostlayabiliyorsunuz. Ve sanal yedi nokta bir var. Görmüş olduğunuz gibi. Gelin hemen ses kaydedelim.
Evet, şu anda sesimi kulaklığın mikrofonundan alıyorsunuz.
Ve şu anda da benim iki bin liraya satın almış olduğum yaka mikrofondan alıyorsunuz.
Karar sizin. Kulaklık dört yüz lirayken <laughs> dört yüz liralık bir oyuncu kulaklığı bu şekilde bir performans veriyor. Ee, bana göre tek eksi yanını soracak olursanız bu kulaklığın mikrofonu çıkartılamıyor.
O sürekli mikrofon burada duruyor.
Onun dışında gayet güzel olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hem setin hem kulaklığın. Ben bayağı beğendim. bin liraya bu seti alabilmek gerçekten güzel. Çünkü kaliteli markalarda resmen sadece klavye, hatta klavye bile bin lirayı geçik, mekanik klavye. Sadece mekanik klavye alabiliyorsunuz. O yüzden bin liraya, dokuz yüz doksan yedi liraya bu seti alabilmek gayet güzel.
Ben mikrofonu da sevdim. Yani güzel bir mikrofon koymuşlar. Şimdi dinledim. Sizle beraber dinledim. Hemen kaydettiğim sesi dinledim ve gayet güzel. Yani dört yüz liralık bir kulaklığa göre mutlu eder performansı. Ürünler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. İndirim kodlarıyla beraber uygun bir fiyatla size güzel bir ekipman seti dizmeye çalıştık. Tekrar belirteyim, açıklama kısmında linklerimiz mevcut. İndirim kodlarını kullanmayı unutmayın. Yani ben ürünleri beğendim. Fiyat performans bir set yapmaya çalıştık zaten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir videonun da yavaştan sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.